Koca başın başının kopartıldığını izledim ben. Dirilişte. Nasıl izledim? Şimdi bizim Selçuklu ağası, Osmanlı ağası mübarek Ertuğrul'umuz geliyor böyle yavaş yavaş. Ondan sonra bir çalıyor kılıcı. Adam böyle duruyor. Kılıç çalındı ama siz kesik başsınız, farkında değilsiniz. Kesilmiş başlar, doğranmış vücutlar. Hazreti Muhammed onu diyor. Adamı yaşıyor zannediyorsun. Adamı başı boynunda, gövdesinde zannediyorsun. Kesilmiş baş biraz sonra pış diye düşecek. Kanlar fışkıracak, adam böyle olacak. Vallahi billahi tallahi. Kur'an'la tanışan, Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la yol alan bir topluluk bile bile onunla yaşadığı hayata kasıtlı son verirse o toplumu Allah ot gibi biçer diyor Hazreti Muhammed. Siz bu halinizde Hazreti Havva'ya sövdünüz, Hazreti Asiye'ye sövdünüz, Hazreti Hatice'ye sövdünüz, Hazreti Ayşe'ye sövdünüz. Peygamberin parçası. Hazreti Fatıma'ya sövdünüz, dilinizi eşek arısı çalışamaz hale getirsin. Biz birkaç tane eşkıya örgütüne, Batı'nın örgütleyip üstümüze saldığı salyalı ama Müslümancılık oynayan it sürüsüne, biz bu güzel selam dinini, salah dinini, dünya ahiret huzur dinini, hayat tayyibe, hoş bir yaşamı, iç huzurunu, iç barışını, sosyal barışı ve vesu hayrun, aileden başlayan tüm dünya barışını öneren, teklif eden ve tavsiye eden bir yaşam biçimini 3-5 tane dişinin kenarından kan damlayan Freddy filmlerinden esinlenmiş sakallı Freddy'lere, o eşkıya sürüsüne yedirmeyiz.